Bismişah, Allah Allah. Ey nur, ey nur üstünde nur olan, ey kün feyekün emrinin sahibi, ey ihtişam ve mucizatın kaynağı, ey Rabbül Alemin, sana hamdü senalar olsun. Bu yeni ay, yeni hafta, yeni günde ihtişamın ve mucizatınla hayırlar nasip eyleyesin. Sabahlar hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Ya Rabbi sen zalimin zulmüne fırsat vermeyesin. Gökten rahmetini, yerden bereketini bahşedesin. Ayağımızı taşa denk getirmeyesin. Ya ilahi, gönüllerimizi şad, ömrümüzü esmalarınla mahmur eyleyesin. Ya Rabbi, bedenimize sağlık, ömrümüze bereket, rızkımızı Rezzak isminin hakkı hürmetine daim ve kaim eyleyesin. Ey kainatın sahibi, gönüllerimiz nurunla aydın, sofralarımız rızkınla bereketli, hanelerimiz senin cümle esmalarınla şen ola. Ey kainatın sahibi, cümle varlıklar ile huzur, selamet, güzellikler içerisinde birlik ve beraberlikle yaşamayı nasip eyleyesin. Dilden dileklerimizi, gönülden isteklerimizi nasip eyleyesin. Hasta olan canlara azametinle şifa, kereminle şifa, lütfunla şifa, ihtişamın ve mucizatınla şifa, güç ve kuvvenle şifa. Ya Rabbi, kazayı, belayı, afeti, tufanı, gamı gasefeti cemi cümlemizden uzak götüresin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket nasip eyleyesin. Duası bizden, kabulü senden ola. Güzel canlar, günaydın. Yeni bir ayda, yeni bir haftada, yeni bir günde Cenab-ı Hakk'ın bütün güzellikleri sizinle olsun. Hepsi Allah'ın ihtişamı ve mucizatıyla güzelleşsin. Onun kutlu isimleriyle kutlu olsun.